Bir bamya varmış. Bu bamyanın bir de derdi varmış. Ona ıy denildiğinde aşırı üzülüyor, saatlerce salya sümük ağlıyormuş. Bamya bu duruma çok üzülüyor, üzülmekten yoruluyor, artık buna bir son vermek istiyormuş. Bamya süper kahraman arkadaşı Limon'dan yardım istemeye karar vermiş. Sonra bakın neler olmuş. Bir bamya varmış, bu bamyanın derdi varmış. Iyılardan bıkmış usanmış, salya sümük ağlamış. Bamya buna üzülüyormuş, üzülmekten yorulmuş. Buna son vermek istiyormuş, kendine çare arıyormuş. Bamya limondan yardım istemiş.
Limon koşmuş gelmiş.
Bamya ve limon ikisi birleşmiş.
Limon ona iyi gelmiş.
Bamya, bamya, o artık limonlu. Bamya, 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 o artık sümüksüz. Bamya, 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 o artık limonlu. Bamya, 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 o artık sümüksüz. Bamya. Bir bamya varmış, bu bamyanın derdi varmış. Iyılardan bıkmış usanmış, salya sümük ağlamış. Bamya buna üzülüyormuş, üzülmekten yorulmuş. Buna son vermek istiyormuş, kendine çare arıyormuş. Bamya limondan yardım istemiş.
Limon koşmuş gelmiş.
Bamya ve limon ikisi birleşmiş.
Limon ona iyi gelmiş.
Bamya, bamya, o artık limonlu. Bamya, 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 o artık sümüksüz. Bamya, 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 o artık limonlu. Bamya, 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 o artık sümüksüz. Bamya.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.